Ayetleri sebep sonuç ilişkisi içinde anlamak. Ayetler arasındaki sebep sonuç ilişkisini göremezseniz sonuca sebep, sebebe sonuç der ve Kitabullah'ın manasını öldürürsünüz. Öyle değil mi? İnnellezîne keferu sevaun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim. Tercüme. Kafir olanları uyarıp uyarmaman birdir. İman etmezler. Çünkü Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Ne orada? Çünkü nerede var? Li'ennallâhe diye bir şey yok ki. Niye? Çünkü adam sebebi sonuç, sonucu sebep yaptığının farkında değil. Böylece insan iradesini sıfıra çıkardığını görmüyor. Halbuki kafir olanlar, Kur'an'ın hiçbir yerinde kafir yapılanlar diye bir ifade yok. Kafir olur adam. İman eder. Kimse iman ettirilmez. Kafir olanları uyarıp uyarmaman birdir, inanmazlar. Onlar kafir olup inanmadıkları için, sebep bu olduğu için hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Sebep sonuç ilişkisini görmek Kur'an'ı anlamada vazgeçilmez bir konudur. İşte Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet vardı. Böyle harika bir ayet. Meryem suresi elli dokuz vardı. Artık onları geçiyorum. İnşallah sırası geldiğinde başka vesileler.